Genel merkezimiz tarafından görevlendirme sonucunda 4 Eylül'de Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Mehmet Tüm ve Ordu Milletvekilimiz Sayın Mustafa Adıgüzel ile birlikte ben Murat Emir, Siirt ve Bitlis illerimizi ziyaret ettik. Ziyaretimizin temel amacı bu bölgede yaşayan halkımızın sorunlarını dinlemek, ellerini sıkmak, sahipsiz olmadıklarını hissettirmek, terörden canı yanan vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu anlatmak ve partimizin özellikle koalisyon sürecindeki tutum ve siyasetini yerinde anlatmak üzere o bölgeye gittik. Değerli arkadaşlar, bir konunun daha altını çizmek isterim. Adil yargılanma hakkı çağdaş hukuk anlayışının temel bir ilkesidir. Yaklaşık 1000 yıllık bir geçmişe sahiptir ve adil yargılanma hakkı olmaksızın yargıdan, hukuk devletinden, demokrasiden, özgürlükten bahsetmeye olanağımız yoktur. Yalnız bırakın adil yargılanma hakkını, yargılanma hakkını bile hiçe sayan günlük saldırılarla karşı karşıyayız. İktidar kanadından sürekli olarak her gün birçok defa yargılanma hakkının dahi elimizden alındığını ve bizim neredeyse Roma hukukunun bile gerisine, yani 2500 yılın gerisine götürüldüğümüzü büyük bir üzüntüyle izliyoruz. Bunun bir örneğini dün Sayın Cumhurbaşkanı verdi. Anımsayın ne dediğini. Biz de Cizre'de sokağa çıkma yasağı ilan ettik. Buna rağmen sokağa çıkanlar teröristtir ve biz bu teröristleri cezalandırdık ve yok ettik anlamına gelecek sözler söyledi. Arkadaşlar, kendisine buradan hatırlatmak isteriz. Terörist dahi olsa en azından yargılanma hakları vardı. Kimseyi sokağa çıktı diye, sokağa çıkma yasağını ihlal etti diye yok etme, öldürme hakkınız devlet de olsanız yok, Cumhurbaşkanı olsanız da yok. Bunun herkesin tarafından anlaşılması gerekir. Herkesin adil yargılanma hakkı vardır ve bu hak bir gün Sayın Cumhurbaşkanı için de gerekecektir. Evet, o görüntüler tabii hepimizin vicdanını yaraladı. Sonrasında bunun gizlice gelmiş bir basın mensubu tarafından yapıldığı söylendiyse de aslında özenli bakıldığında bunun bilinçli bir şekilde ve birkaç kamera tarafından çekildiği anlaşıldı. Vicdanları yaralayan bir iş olduğu ortada. Tabii giderek alışmaya çalışıyoruz, alıştırmaya çalışıyorlar bizi şehitlere. Bunun normal bir şeymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Hatta bunları işte kendi politikalar açısından bir şov malzemesine adeta dönüştürmeye çalışıyorlar. Bence insanlığımızın da bittiği yer olsa gerektir. Hepimizi vicdanlı, anlayışlı, özenli olması gereken günlerden geçiyoruz.